Evet sayın seyirciler. Battalbey Tiki Taka maçı golle başlıyor. Yasin'in golü. 1-0 önde Tiki Taka. Tebrik ediyoruz. Muhammed. Hatalı pas Hasan. Dobi'ye. Dobi ve gol! 2-0 oldu. Dobi'nin golü. Tebrik ediyoruz. Hızlı başladı maça Tiki Taka. Hasan. Barış. Onur. Güzel çalım geldi Onur'dan. Topuk pası Harun'a doğru. Hakan şimdi kullandı korneri. Hasan. İyi pas. Şut. Barış'tan mükemmel kurtarış geldi. Barış tekrardan aldı topu. Verdi pasını Muhammed. Uzun top. Dobi. Dobi. İçeriye şut. Direkten dışarıda. Harun kaleyi düşündü. Barajdan sekti. Hasan şimdi. Harun. Ünal. Yasin. Dobi. Araya Barış. Şimdi Muhammed. Yasin. Top kendisine vermedi. Yasin resmen ayağına yapışıyor top. Bileklerine çok hakim. Hakan şimdi. Hakan'da top. Hakan orada devirip geçme kafasıyla resmen yardı geçti orada. Sonrasında Hakan'a faul. Muhammed kullanacak serbest vuruş sayın seyirciler. İşaret verildi Muhammed. Top doğrudan out'a çıkıyor. Yasin. Geriye döndü Ulaş.
Dobi. Vurdu. 90'ın direğinden döndü top. Onur'un tabanı var. Serbest vuruş. Evet, topun gerisinde Hasan ve Dobi var. İşaret bekliyoruz. İşaret verildi. Araya Muhammed kaptı topu. Muhammed topa bastı. Top hala kendisinde. Güzel çalım. Muhammed yerden vurdu. Ulaş kurtardı. Emrah. Uzun. Dobi koşuyor. Bitmiyor enerjisi. Ünal dışarıda. Muhammed. Hasan kaptı topu. Hasan sıyrıldı. Alican. Yasin'in yerine girdi oyuna. Alican direkten döndü top oyunda. Şut. Muhammed'den çok kritik müdahale. Korneri kullanacak Tiki Taka. Korner kullanıldı. Geçmedi. Fol. Topun gerisinde Dobi var. Kaleye geçmedi. Dobi süratli. Dobi geçti. Çizgide vurdu ve gol. Mükemmel gol, tek başına sürdü topu. Attı golü Dobi. Tebrik ediyoruz. Çok klas bir gol geldi. Muhammed. Alican kaptı topu. Alican'dan Hasan Baycan'a. Alican tekrardan. Necat. Dobi. Döndü Ünal. Ünal'dan güzel hareket. Ünal'dan güzel çalımlar. Ünal'da top hala. Sonrasında Muhammed'in müdahalesi kritik orada. Harun. Hakan'ı tek pas görse çok tehlikeli bir hücumdu. Hakan. Muhammed. Muhammed. Top hala kendisinde. Muhammed de en terse gönderdi. Şimdi Hakan. Hakan'a faul. Serbest vuruş kullanıldı pas olarak. Harun yerden sert vurdu. Defans kesti orada. Şimdi Hasan. Döndü Ünal. Ünal'dan Emrah'a. Emrah'tan Nejat'a. Nejat'tan Dobi'ye. Tiki taka, tiki taka futbolunu oynamaya başladı yine.
Ünal geriye döndü Emrah. Nejat. Dobi. Araya geçmedi. Ünal. Hasan. Dobi. Kontrol şut. Korner. Korner kullanıldı. Top Onur'da kaldı. Onur'un pası. Sol tarafa doğru. Orada iki kişi basıyor. Ünal kaptı topu. Şimdi Muhammed tekrardan aldı topu Battal Bey adına. Muhammed terse. Harun. Hakan'a zor pas ama Hakan çok iyi tek pas verdi. Muhammed vurdu. Ulaş'tan güzel bir kurtarış geldi. Hasan şimdi. Soğukkanlı. İyi pas ortaya. Dobi. Dobi taşıyor topu. Geriye bıraktı Hasan. Hasan sol ayağında top. Şimdi vurdu. Muhammed kesti. Kaleci Ulaş'a kadar geldi top. Battal Bey takımında Barış kalesinden çıktı. Oyuna girdi sayın seyirciler. Şut. Dışarıda. Direkten dışarıda. İlyas'ın müdahalesi. Hakan. Salih. Döndü. Harun. Hakan. Yiğit'in müdahalesi faul. Hasan sıyrıldı. Hasan'dan bir çalım daha. Muhammed'in müdahalesi iyi orada Salih. Salih'ten Harun'a. Harun'un pası kestiler. Biraz yavaş kaldı orada Harun. Hasan şimdi. Necat. Hakan kaptı topu. Harun sırtı dönük. Hakan içeriye bindirmişti. Barış alamadı önüne. Son noktayı koymakta zorlanıyor Battal Bey. Alican, Necat. Araya İlyas'ın elle müdahalesi var. Serbest vuruş. İşaret verildi. Hasan var topun gerisinde. Hasan kaleye gönderdi dışarıda. Out. Korner kullanıldı, kafa. Muhammed dışarıda. Alican. Alican verdi Necat.
Necat tekrardan Dobi. İyi pas yaptı yine tiki taka. Tek paslar. Dobi. Ulaş. Filit. Ulaş. Top kaybı ve gol. Barış topu kaptı, attı golü sayın seyirciler. Barış'ın golüyle ilk yarı bitiyor. Umutlarını ikinci yarıya taşıyor Battal Bey, tebrik ediyoruz. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. Araya çok iyi pas Hasan. Hasan ve kaleci sonrasında direkt. Çok güzel bir kurtarış geldi Onur'dan. Sonrasında elle müdahale. Hakan. Salih ayağından kaçırdı. Dobi. Dobi sıyrıldı. Dobi içeriye. Alican. Hasan. Dobi dokunamadı. Out. Necat. Hasan. Dobi. Defans bomboş. Alican. Salih kesti. Dobi şimdi içeriye. İlyas uzaklaştırdı son anda. Necat. Hasan. Hasan'dan güzel hareketler. İlyas iyi kesti. Hakan şimdi. Ünal kaptı topu. Top Muhammed'e geldi. Muhammed. Muhammed çekti, vurdu ve gol. Bugün hiç şutu yok diyecektim. Muhammed beklediğimiz şutu atıyor ve gol atıyor. Tebrik ediyoruz. Hasan. 3-2 oldu durum. Battal Bey bırakmıyor maçı. Hasan. Ünal. İlyas'ın müdahalesi yerinde. Out. Barış. Barış sıyrıldı. Top kaybı geldi Hasan. Hasan geçemedi. Barış tekrardan. Barış. Vurdu Ulaş. Filit. Necat. Filit. Hatalı pas ama Dobi'ye geldi top. Dobi. Dobi çok güzel bir kurtarış daha Onur'dan. Dobi kullanacak. Yerden gönderdi. Tolga. Tolga'dan Necat'a. Necat sağ tarafa Hasan.
Hasan tersi Ünal. Dobi defans kesti. Şimdi Muhammed sevdiği toplar. Hakan'a iyi pas. Solda Salih var. Hakan. Hakan üstüne vurdu. Salih bıraktı Muhammed. İçeriye Hakan beklemiyordu bu topu Hakan. Ulaş. Barış. Muhammed'e. Kilit aldı. Tolga şimdi. Dobi. Hasan kaleyle karşı karşıya. Pası. Dobi direkt. Klas bir vuruş denedi, olmadı. Hakan soktu ayağına. Muhammed süratli yetişemeyecek. Out. Dobi. İyi pas Tolga Hasan'a. Hasan sıyrıldı. Hasan içeriye. Tolga'nın kafası ve gol. Bir anda orada mükemmel bir orta. Defansa da çarptı top. Tolga çok iyi değerlendiriyor bu pozisyonu. 4-2 oldu durum. Fark 2 tekrardan. Tebrik ediyoruz. Tolga. Salih'i kesti. Salih göğsüyle kontrol etti. Hakan'a pas. 3 kişi koşuyor. 3'e 3 şu anda Hakan. Çalımı başarılı. İçeriye Muhammed bakmadı kaleye. Barış yerden. Salih out. Tolga. Tolga süratli. Tolga'dan Hasan'a. Hasan ve gol. Hasan'ın golü, tebrik ediyoruz sayın seyirciler. Fark 3 oldu. TİKİ TAKA yine açtı farkı. Tolga. Araya İlyas uzaklaştırdı. Hasan. Barış kaptı topu. Kilit. Hakan iyi sezdi orada, müdahalesi var. Alamadı topu önüne. Barış. Şimdi araya doğru Onur aldı topu. İlyas. İlyas biraz hızlı açtı topu ayağından, out. Dobi. Pası. Ünal. Bakmadı kaleye Necat. Tolga. Necat. Defans orada Salih'ten iyi müdahale. Harun şimdi. Necat iyi koştu orada. Hızlı hücumu engelledi. Muhammed Hakan çok iyi paslaşmalar. Muhammed İlyas'a çok iyi pas. Ulaş'tan çok güzel bir kurtarış. Harun aldı vurdu dışarıda. Tolga.
Tolga'dan Ünal'a. Ünal güzel çalım. Ünal ve gol! Çok güzel çalımlar Ünal'dan. Çok güzel, çok klas, çok teknik bir gol geldi Ünal'dan. Tebrik ediyoruz. Muhammed. Muhammed. Ulaş uzaklaştırdı. Şimdi Tolga. Terse. Hasan. Hasan güzel çalım. Hasan'ın pası Dobi. Vurdu. Barış. Tekrardan kaleye geçti bu arada. Eliyle uzun gönderdi. Filit aldı. Hakan'a faul. Hemen kullanıldı Hakan. Şut pozisyonu aradı, kendine bulamadı. Top kaybı. Onur'da şimdi top. Hücum devam edecek. Tolga aldı topu. Hızlı hücum tiki taka adına. Tolga verdi pasını. Dobi. Dobi içeriye. Onur'dan iyi müdahale. Onur'dan Harun'a. Muhammed. Top kaybı. Dobi. Güzel çalım. Çok iyi pas. Hasan. Tolga ve gol. Tolga'nın golü. Farkı açmaya devam ediyor Tiki Taka. Tolga'nın golü, tebrik ediyoruz. Hakan. Salih. İyi pas. Hakan. Hakan defanstan döndü. Şimdi Filit. İyi pas Tolga'ya. Çok iyi pas hem de. Defansa eksik yakaladılar yine. Tolga. İlyas koştu defansa. Dobi bıraktı. Hasan. Barış. Biraz şova döktü orada tiki taka işi. Şimdi Onur taşıyor topu hücuma. Muhammed. Hakan. Hakan ve gol. Kaleyi yoklaması lazım Battal Bey'in. Yoklayınca buluyorlar golü. Hakan'ın golü, tebrik ediyoruz. Barış. Muhammed. Muhammed. Araya. İyi çıktı orada Ulaş. Ünal.
Araya Dobi şimdi.
Yeni transferimiz
İçeriye olmadı. Top Necat'ta. Muhammed yaptı pas arasını. Muhammed saklıyor topu. Çok güzel pas ayağının dışıyla Onur'a. Onur çekti sağına vurdu dışarıda. İlyas vurdu kafayı. Filit'ten iyi müdahale. Arka arkaya iki tane iyi müdahale geldi Filit'ten. Dobi. Top kaybı. Şimdi sol tarafa çok güzel hareket. Şut. Direkten döndü. Ulaş'ın müdahalesi de var orada. Şimdi uzaklaştırdı topu Ulaş. Tolga. Salih kaptı. Güzel hareketler Salih'ten. Salih. İlyas kaleyle karşı karşıya Barış. Filit uzaklaştırdı. Hızlı hücum kontra atak Hasan tek başına. Barış çıktı. Zamanında çıktı. Oyun durdu, Onur yerde. Muhammed. Muhammed. Filit'ten döndü. Filit disiplinden çıkmıyor defansta. Tolga şimdi. Hasan. Hasan bomboş. Araya iyi müdahale orada Harun'dan geldi. Korner kullanıldı. Hasan. Verdi pasını. Ünal. Dobi. Hasan. Filit. Geçmedi. Şimdi Hakan. Hakan'da top hala. İlyas dışarıda. Çok net bir pozisyon kaçtı. Hemen başladı oyun. Hasan. Muhammed kaptı. Muhammed. Geçmedi. Orada fiziksel mücadele var Hasan. Filit uzaklaştırdı. Dobi. Ünal bindirdi soldan. Tolga. Tolga vurdu, defans kapattı. İkinci pozisyon dışarıda. Tolga.
Yılmaz abi kaç dakika kaldı?
Ve gol sayın seyirciler. Ünal'ın golü. Tebrik ediyoruz.
Kaç dakika kaldı?
Hasan araya Tolga. Necat ve gol. Tiki taka farkı iyiden iyiye açıyor sayın seyirciler. Necat'ın golü. Tebrik ediyoruz.
Hasan. Hasan tekrardan. İlyas'ın yerine Alper girdi oyuna Battalbey'de. Hakan aldı şimdi topu. Hakan'a fol, Hasan sarı kartı görüyor. Hızlı hücumu kesti. Barış iyi döndü Barış. Barış verdi. Harun. Harun. Ve gol! Gol geldi. Battal Bey'in golü geldi. Harun'un golü geldi. Tebrik ediyoruz. Dobi. Tolga. Dobi. İçeriye Salih. Alper bıraktı kalecisine. Hakan'a geldi top. Topa takıldı. Filit. Klas hareket orada. Dobi şimdi. Dobi, mükemmel bir gol geldi. Dobi'nin golüyle maç bitiyor. Harika bir gol geldi. Maçın golü geldi. Tebrik ediyoruz. Maç Tiki Taka'nın galibiyetiyle sonuçlanıyor.